İyi dersler sevgili öğrenciler. Şiirde gelenek ve gerçeklik ile ilgili bir sorumuz var. Bakalım. Her şiir oluştuğu dönemden izler taşır. Şair yaşadığı dönemin sosyal, siyasal olaylarını, kültürünü, inançlarını, sanat zevkini doğrudan veya dolaylı olarak şiire yansıtır. Arkadaşlar şunu söylüyor. Her şiirde şair kendi döneminin sosyal, siyasal, kültürel inançlarını, değerlerini yansıtır. Buna göre bu bilgiden hareketle aşağıdaki dizelerden hangisinin tarihi bir gerçekliği yansıttığı söylenebilir? Arkadaşlar tarihi bir gerçeklik, yani geçmişte yaşanmış bir gerçekliği yansıtacak aşağıdaki metin. Evet bakalım. Soramadığım bir çift sözü, ay mıydı gün müydü yüzü, sandım ki zühre yıldızı, şafkı yaktı geçti. Bu Aşık Veysel'e ait bir dörtlük. Arkadaşlar zühre e, yıldızı derken aynı zamanda şair e, Tahir ile Zühre meselesini, yani o hikayeyi e, hatırlatmış bize. O hikaye bir halk hikayesidir. Ancak sadece Zühre'den hareketle tarihi bir gerçekliği yansıttığı söylenemez. Çünkü tarihi bir gerçekliği yansıtması için toplumun başından geçen tarihi bir olayın olması lazım. O zaman bunda yanlışlık var. Bu yanlış. Evet, o gece o müthiş deniz durgundu, ömründe susmayan rüzgar yorgundu, en kara gönüller aya vurgundu, Leyla'yı içinde bulan er gibi. Yine Leyla sözcüğünü kullanmış. Bu dörtlük de e, Hüseyin Nihal Atsız'a ait bir dörtlük. Leyla ve er sözcüklerini kullanarak sanki bir hani e, olayı bize hatırlatmaya çalışmış, ancak sadece Leyla ya da er sözcükleri tarihi bir gerçekliği yansıtmaz. Zaten Leyla da Leyla ile Mecnun hikayesinde ya da efsanesinde e, hayali bir kişi. Bu da değil. Bakalım. Bu vatan kara top, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir demiş. Arkadaşlar e, bu şiirde Orhan Şaik Gökyay'ın bir şiiri. Bu şiirde vatan toprağı, e, yine tarih sözcüklerini kullanarak epik bir şiir bu. Bizi e, tarihi bir gerçekliğe götürmeye çalışmış, ancak arkadaşlar elimizde somut veri yok. Yani bir savaş, işte kahramanlık var ama tam olarak tarihi bir gerçeklik değil bu. E, sadece zihnimizde öyle bir çağrışım uyandırıyor. Yeterli değil. Devam ediyoruz. Denizli'ye şimdi geçelim. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı, bir dakika araba yerinden durakladı. Ee, neden sonra sarsıldı altında demir yaylar, gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiiri. Arkadaşlar burada da tarihi bir gerçeklikten söz etmek mümkün değil.
Cevabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bura Hiroşima'dır. Bu ilk atom bombasıdır. Resmi çıktı. Kulelerin atlarını kamçılayan arabacının taşa toprağa çınladığı canı iki yüz kırk beş bin kişinin. Arkadaşlar Hiroşima atom bombası iki yüz kırk beş bin kişinin canının çınlaması. Burası tarihi bir gerçekliği. İkinci Dünya Savaşı'nda hatırlayın, e, Amerikalılar ne yapmışlardı? Amerika e, Japonya'ya, Hiroşima'ya atom bombası atmıştı ve bu tarihi bir gerçekliktir. Cevabımız Denizli.